Cansu tek bir şarkı dinlese o şarkı ne olur?
Cansu tek bir şarkı dinlese yenilerden...
Yenilerden.
Ya bunu demese hani grup hepsi tempo derdim.
Aa evet.
<laughs> Evet.
D- dinlerim. Gerçekten din.
Evet dinle.
Çok eğleniyorum tempo dinlerken.
Yeni hiç... Hmm,
Demin ismini söylediğin kadın sanatçılardan biri, yeni nesil.
Şebnem Ferah. Melike Şahin'in. Bir şey söylemeye çalışıyorum ben burada.
Evet.
Hadi kocam hadi.
<laughs>
Bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Hadi yaparsın aşkım hadi.
Ya çok var. Bir fırlatsam... Ya sevmek suçta suçluyum mu?
Ya hayır, onu
Değil.
Melike Şahin'den bir şarkıymış.
dinlemem.
Ama
Ya son çıkanları da bilmiyorum ki ben ya.
evet, aynı abi ben de.
Bir de ben de İsmet'i çekiyorduk. Evde, evde değildim. Hani evde açtıysa eğer o da çalışıyordu.
<laughs> Bütün gün orada böyle dinleyip.
Evde değildi. Ya bilmiyorum Murat Bey bir yardımcı olsun.
Peki söyle, <laughs> yardım. Mehmet Ali Bey yardım edin.
<laughs> Var mı? Ne kaybettim ben şu anda?
Harf alayım.
Hiçbir şey.
<laughs> Tamam.
Kimin ızdırabı? Melike Şahin.
Aa çok güzel. Evet doğru.
Evet, evet. Bu arada ne kaybettin deyince abi bir kere Çarkıfelek'e katılmıştım. Ee, ve sonuna kadar geldim. Ee, dört harfli bir şey çıktı. Ama orada öyle bir heyecan oluyor ki yani kendimi unuttum, adımı unuttum.
Evet.
Mehmet Ali Erbil de yandan demiş. Evet bakalım panomuzda ne var demiş. P harfi mi ne bir şey çıkmıştı. Meğerse panoymuş abi, söylemiş. Ama ben bilemedim o, o anda, söyleyemedim onu yani.
Abi. Ne kaybettin?
Ne kaybettiniz?
Araba kaybettim abi. Aynen öyle.
Gerçekten mi?
Aynen öyle. Bir de o Çarkıfelek'te şimdi üçümüz yan yanayız da bayağı bir karışık yani, rakamlar makamlar işte şeyler, demirler var böyle rakamı gösteren falan.
Dilimler falan evet, evet.
Ona bakıyorsun, buna bakıyorsun, hangisi benimki falan. Mehmet Ali şey diyordu, yanında Hülya abla vardı. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız güzel olsun diyen. Herkes kendi önüne baksın. Murat Hülya'nın önüne bakma diyordu. <laughs> Peki şimdi Kerem'in en sevdiği şarkıyı sorayım sana.
Şimdi çok konuştuk. O yüzden değil mi acaba'ya düştüm. Bohemian Rhapsody derdim hani hayatı boyunca dinleyecek olsa.
Türk bir şarkı. Biraz da komik anladığım esprisi olan bir şarkı. Böyle
Hiç gelmez aklıma.
Gel.
Almanya'dan gelen bir şarkıcının söylediği.
Ee, hatta ah canım ah canım.
Ah canım mı? Sana helal. Hayatım boyunca ah canım mı?
A
Hayatım boyunca ah canım dinlerim.
<laughs>
Pozitif düşünce kazanır falan diye.
ah canım vah canım. Peki favori dizisi nedir Cansu'nun?
Dizi, Bahar dizisi. <laughs>
Bahar'ı çok seviyorum ama
Peki yabancı böyle sitcom Friends, evet.
Yok. Yabancı o. Ha, Friends, Friends. Evet.
Kerem'in favori dizisi hangisi sence?
Seinfeld'tir.
Ama evet doğru diyor. Yazdıktan sonra benim de aklıma geldi.
Ha, başka?
Doğru diyor. Ee, gelmez o.
Bir tane daha söyle.
İz, şey yapmadı, izlemedim onu.
Dizi mi?
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Tamam, Seinfeld diyelim. Peki Kerem için soruyorum. Çay mı sever, kahve mi?
Gündüzleri kahve sever, akşamları çay sever. Ama yani bir
Abi gü-
Yatmadan önce de küçük bir
tanesini şey yapacak. <laughs>
küçük.
şeyim vardı, gin toniğim vardı <laughs> falan gibi. Şöyle küçük.
Sen de ki Küçük Emrah filmi gibi gündüzleri öğrenci, gece taksici falan.
Evet abi.
Ama kahveyi daha çok sever
Ka
Kahve.
yani net.
Peki aynı şeyi Cansu için sorsam?
kahve kahve.
Çay diyor. <laughs>
<laughs> Bu kadar kötü, bu
Bunu
Kahve içmeye yeni...
kadar kötü ne de...
<laughs> Kahve kahve dedim.
Çay, bir bak kestik.
ama o kadar emin.
Çay, çay.
<laughs> Kahve içmeye yeni başladım hayatım ya ben.
<laughs>
Kahve kahve çok emin ama.
Ya soyadı Kahvecioğlu'ydu. Yani hani...
<laughs>
Aa, bunu keselim sonradan.
<laughs> Çok net değil miydi?
Yani bir, <laughs> değil mi?
Kahve.
Kahve kahve.
Kahve.
Hemen sonra çay.
Hay Allah.
Favori enstrümanı Cansu'nun nedir?
<laughs> Bunu ben de yeni öğrendim.
Cansu'nun favori enstrümanı keman. Bir, bir dönem çal. Ee, banjo mu? <laughs>
Türk versiyonu.
ee, ud mu?
Banjo'nun
Neşeli bir şey böyle kıpır kıpır.
Tam anladım. Yuvarlak teneke.
Banjo gibi aynı. Ha, hatta adını Atatürk koymuş
Cümbüş cümbüş değil.
Evet, evet.
onun.
Atatürk koymuş.
Evet ve o soyadı da Zeynel Abidin Cümbüş'e hediye etmiş.
Evet.
Dinlemiş enstrümanı ve demiş ki bu sazın adı Cümbüş olsun demiş.
Cümbüş değil mi?
Cümbüş dedik zaten abi, ne zorluyor.
Cümbüş At- Atatürk mü koymuş adını?
Tabii tabii evet.
Evet.
Ha.
Ve onu yapan Zeynel Abidin'in de soyadı olmuş Cümbüş.
Aa ne güzel.
Evet bakalım e, Kerem'in sevdiği enstrüman nedir?
Piyano.
Üflemeli.
Klarnet mi
Klan.
Evet bravo bravo.
seversin?
Abi ufak böyle destekle falan
E,
Abi
buluyoruz yolumuzu yani.
halledeceğiz, halledeceğiz.
Tamamdır.
sayende e, beraber eve gidebileceğiz çok.
Estağfurullah. <laughs>
Aynı yastığa baş koyabileceğiz sayende inşallah.
Peki e, Cansu'nun favori tatil beldesi?
Ee,
Beldemizi beğendiniz mi Kerem Bey?
Fethiye olabilir, Marmaris değil mi?
O sanki kendin gibi düşünüyorsun.
Ha kendi doğduğu yer Bodrum mu seviyor?
Evet.
Evet Bodrum. Seninki?
Aa.
E, Cunda.
Yok kendin gibi düşünüyorsun dedi tüyo orada ama.
Ya sence Kerem hangisi?
Ha, Fethiye.
Evet. Benim de en bayıldığım yerdir abi.
Fethiye. Evet, çok güzel, gerçekten çok güzel.
Yok en son oraya gittik.
Oraya gittik.
Biz her sene böyle farklı bir yere gidelim yapıyoruz. Ee, Fethiye'ye gittiğimiz zaman bayıldık.
İnanılmaz.
Yani gerçekten çok
Evet.
Evet.
güzel.
Evet.
Denizi, yerleşim yeri falan çok hoştu.
Bir de o en tepesi var. Bilmiyorum oraya çıktınız mı?
E, Yamaçbaşı yapıldığı yer mi?
Ee, şey bir kamp yeri vardı en tepede. Baba kamp olabilir.
Yok, yok hiç.
İnanılmaz bir yer. Yani ama çıkması da inmesi de bir şey, arabayla biraz sürüyor. Ama yani güneşle aynı yüksekliktesin falan, acayip bir yer.
Hadi canım.
Öyle bir.
Bilseydik çıkardık vallahi çok güzel yani.
Evet, evet. Çok seviyorum ben de orayı. Bizi Fethiye'den izleyen
E, burada
Evet.
sevgili dostlara selamlar.
selamlar bütün dostlarımıza.
<laughs>
Peki yaz mı kış mı? Kerem yaz insanı mıdır, kış insanı mı?
Yaz insanıdır.
Evet. Sen?
Yaz.
Cansu da yaz insanı.
Evet.
Ben de. Yani sıcağa dayanırım abi ama soğuğu hiç
Abi. Kesin.
Soğuk, evet.
sevmem.
Bir de zaten soğuğu sevmek diye bir şey yok. Yani gocuk gocuk yiyorsun, vücudunu yirmi dört dereceye getirmeye çalışıyorsun. Ya belli ki sen yazı seviyorsun.
Ruslar bile sevmiyor abi. Biz hani
Evet.
Hiç.
senelerce zannettik ki bunlar kışı seviyor ya da bilmiyorum hani.
E, burayı keselim, çok saçma. <laughs> Sonra fark ettim. Benim kız arkadaşım Rusya'dan.
Ya bu, bu işin en güzel tarafı bu.
Evet.
<laughs>
İstediğin kadar şey kat, kat gelecek biliyorsun ya.
Bu ne ya?
Bayılıyorum.
<laughs> Peki Cansu gece insanı mı gündüz insanı mı?
Gündüz.
Gündüz. Sen?
Gece.
Aa, tamam. Vallahi bravo, çoğunluğunu bildiniz.
Bence de bildik.
Evet.
Ve bilemediklerimiz de zaten bizde de tam şey cevabı yoktu. Değil mi Kerem?
Evet, evet.
Evet evet aşkımız
Öyle öyle.
Değil mi bir tanem?
devam etsin. <laughs>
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 Abi.
Bir yakınlarını alalım el ele. Tamam.
Yok ya. Onu
Ben de gece insanıyım ya. Gece çok rahat çalışıyorum.
bayılıyorum.
Telefon çalmıyor, kapı çalmıyor, rahatsız eden yok.
Hmm.
Yani o besteler mesteler acayip abi.
O sessizlik değil mi? Çok seviyorum onu.
En sevdiğim.
Benim uykum geliyor ya. <laughs> Benim, benim çok uykum geliyor ya o yüzden.
<laughs> Normal.
Bir de hani artık ona da alıştık yani gece çalışmaya.
Normaldir.
Yani gündüz kafa çalışmıyor.
Evet.
Niye bilmiyorum, çok saçma. Gece çok rahatım böyle ya daha yaratıcı hissediyoruz kendimi.
Özellikle bir şey yazarken gece çok işe yarıyor yani.
Evet.
Çünkü gündüz işte telefon çalıyor, bir tam bir şeye başlıyorsun, bir mesaj geliyor falan ama gecenin o sessizliği hem yazmak için hem kayıt yapmak için. Ben salonda gitarımı falan kaydediyorum. Bütün komşular uyuduktan sonra...
E bir de komşulara sormak <laughs> lazım diyecektim.
Yok yok şey değil, öyle car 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 falan değil. Fazla ses gitmiyor bak.
Ya Murat Beyler de yani
<laughs> Yine,
<laughs>
tamam hadi anladık sanatçı adam da yani.
yine başladı.
Neyse bir şey demeyelim şimdi apartman toplantısında.
Bizim keman çalan bir komşumuz vardı, hatırlıyor musun? Diğer evde.
Ha ya hiç geliştiremedi kendini ya.
Evet, hiç de geliştiremedi mesela.
<laughs> Çok kötü bir durumdaydık. Bir şey de demedik. <laughs> Sıfır yetenek.
Dünya çapında biriymiş mesela, değil mi? Bizi anlamıyor.
Yok olamaz, imkanı yok
Olamaz,
Aa,
ya.
olamaz.
evet.
Yani buradan da kendisine selamlar. İnşallah izler.
Kapı açılıyor ve komşumuz geliyor.
<laughs> Yani <laughs> inşallah kendine başka meslek bulmuştur.
<laughs> Ama keman da abi en...
Eski komşumuz olduğunu çok rahat. Yani tanımıyoruz da yani kim olduğunu.
E yani. <laughs>
Bir yerden keman sesi geliyor ve çok yeteneksiz ya.
Ama o sizi tanıyor.
Pandemi boy
Eyvah,
Evet,
boyunca.
pandemiden
evet,
Evet.
herkes evdeyken.
evet, evet.
Evet çıkamıyoruz.
Eyvah. Keman da en zor enstrüman.
Ya keşke o da evcil hayvan alsaydı kendine ya.
Değil mi?
Ya da ekmek falan yapsaydı ne bileyim.
Ya evet ya.
Belki yani karnı falan doyardı.
Ha, size de faydası yok yani. Hani ekmek hiç olmazsa gelir, paylaşılır, bölüşülür falan ama keman evet.
Hiç yok. Ay.
Buradan sosyal mesajımızı da <laughs> vermek istiyoruz.
Ben öyle yok.
Pandemide keman çalmayın.
Ya da o çocuğun yanına taşınmayın. Kimse o çocuk. <laughs> Bilmiyoruz ya.
Peki böyle bir ayrı kaldığınız, birbirinizi çok özlediğiniz bir dönem oldu mu? O özlemi yaşadığınız.
Oldu. Yani Kerem bir askere gittiğinde oldu.
Ya bedelli on sekiz gün.
O, ben seni çok özleyeceğim olsun.
Evet. E, üzülüyoruz ya, şey oldu ya.
<laughs> Ben de Kerem evde gerçekten öyle.
Yanımdayken bile özlüyorum.
O odasında çalışırken şey oluyorum. Arada gidip ya özledim seni, ne yapıyorsun diye.
Ay ne güzel ya.
Evet.
Evet, ben de mesaj atıyorum, özledim yan odada.
Asker, <laughs> askerdeyim.
<laughs> Askerden geldim ya, yan odadayım demiş.
Ee, dur içtima vereceğim kadın dur. <laughs>
Bak tezkerem falan.
<laughs>
<laughs>